Tepe Ebu Kubeys Dağı. Şimdi bunun arkasında Hazreti Ebu Bekir'in evi var. Bu mahalle Peygamberimizin amcalarının, akrabalarının olduğu yer. Ebu Cehil'in evi de şimdiki vecelerin, tuvaletlerin olduğu yer. Safa'nın hemen arkası, Merve'nin hemen aşağısında Hazreti Hatice validemizin evi var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice ile evlendikten sonra amcasının evinden Hazreti Hatice'nin evine taşınıyor. Safa'dan biraz aşağı indikten sonra Darul Erkam. Darul Erkam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam'ı tebliğ ettiği, Müslümanların bir araya geldiği Darul Erkam'ın evi. Erkam'ın evi. İşte Hazreti Ömer'in evi de Kabe'nin diğer tarafında. Şimdi aslında Ömer Dağı deniliyor da o dağ da kalmadı. Hepsi bina oldu. Hazreti Ebu Bekir'in evinin yeri de şu anda o büyük binanın yanında Hilton Oteli var. Orada. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın